Aşağıdan cıvıl cıvıl kuş gelir. Aşağıdan cıvıl cıvıl kuş gelir. Armağanlar dolu, gider boş gelir. Armağanlar dolu, gider boş gelir. Sevda çekmeyene hayal düş gelir. Şenol yaylam, şenol, şenol, yarim geliyor. Şenol yaylam, şenol, şenol, yarim geliyor. Urun urun gelir, gelir dereden. Benlerini sayamadım kareden. Sevdiğimi bana yasa yaradan. Şenol yaylam, şenol, şenol, yarim geliyor. Şenol yaylam, şenol, şenol, yarim geliyor. Aman ne neyle, ne neyle, ne neyle, ne neyle, ne neyle. Kölen olandan ezo gelin, çıktı Aras dağlarına el eyle, el eyle. Aman efendim, abone olmayı unutmayın.